Günün yorgunluğunu atmak için eve gittiğimizde aklımıza gelen ilk şeylerden bir tanesi televizyonun karşısına geçmek. Peki neler izliyoruz? Hangi haber kanallarını izliyoruz? İşte halkımıza bu soruları sorduk. İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Hayır, izlemiyorum haber kanalı.
Daha çok neler izliyorsunuz?
Yani haber okumayı tercih ediyorum. İzlemeyi çünkü ana akım medyanın açıkçası güvenilir olduğunu düşünmüyorum artık. O yüzden tercih etmiyorum haber izlemeyi.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Valla haber kanalı izlemeyi bıraktım ben ya. Bir tribe düşüyorum izlerken, biraz çok üzücü haberler görmek artık psikoloji bozuyor, insanı etkiliyor. Ben de Instagram'dan falan takip ediyorum haberleri, direkt tarafsız haberler olmasına dikkat ettiğim için genelde öyle.
Peki hangi kanallar tarafsız?
Valla bir şey de televizyonda tarafsız kanal olduğunu sanmıyorum. Bence fonlanıyor genel olarak çoğu. Instagram'da öyle bakınıyorum. İşte bildiğim birkaç tane yer var. Oralar direkt tüm haberleri paylaşıyor. Bir şey yazmadan direkt olan şeyi atıyorlar. Ben de oradan bakıyorum, oradan bilgileniyorum yani.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
İzlediğimiz haber kanalları var tabii ki.
Nelerdir?
ATV, A Haber, CNN, bu tarz. NTV özellikle.
NTV. Peki hangi haberler daha çok dikkatinizi çekiyor?
Ekonomik haberler.
CNN, TRT1.
Orada ilginizi çeken haberler nelerdir?
Haber programları.
Siyasi, ekonomi.
Genel olarak hepsinde kapsıyor. Evet, çünkü ben tarih öğretmeniydim. Emekliydim, ilgi alanım gene gündem, dünya ne oluyor onu takip etmekten hoşlanıyorum.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Yok. Habere üniversite senesinde çok girmiyoruz.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Var.
Neler izliyorsunuz?
Mesela Fox izliyorum, Halk TV izliyorum, Tele1 izliyorum, KRT izliyorum.
Evet.
CNN Türkiye falan bakıyorum arada. Farklı kanallarda geziyorum yani. Hem muhalifi hem de iktidar yanlısı olan ikisini izliyorum.
İkisini de izlemeye çalışıyorsunuz.
İkisini izlemeye çalışıyorum. Çünkü neler döndüğüne bakmaya çalışıyorum. İkisi arasında kıyaslıyorum şeyleri, haberlerde.
Evet, peki neler dönüyor?
Çok şeyler dönüyor abi, çok şeyler dönüyor.
Öyle mi? Biraz açmak ister misiniz?
Gerçekten daha iki gün önce özellikle şeyde iktidar yanlısı medyada gördüğümüz, bir gazetede gördüğümüz yalan haberler yani tamamen şeydi yani artık flash noktasına çıktı gibi yani. O İstanbul Belediyesi ile alakalı şeyler, şeyler, Mersin Belediyesi ile alakalı falan farklı şeyler. Yani çok şeyler dönüyor yani.
En samimi sıcak gelen haber kanalı ATV, Star, Fox.
Genellikle Fox TV izlerim, Halk TV izlerim. Bunları izlerim. Bu kanalı da işitmedim. İşitirsem bunu da izlemek isterim.
İzlediğim haber kanalı TRT Haber olur. Onun dışında pek fazla haber kanalı izlemem. Genelde kendim araştırırım. Öyle.
Peki dikkatinizi en çok hangi haberler çekiyor?
Dikkatimi en çok ülke siyaseti olabilir, gündem olabilir. Güncel haberler daha çok.
Ekonomi?
Evet, ekonomi de olabilir.
Evet, siyasi, ekonomi.
Siyasi, ekonomi, futbol haberleri belki.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır? Hangileri?
Sence? Fox.
Fox. Halk. Orada dikkatinizi hangi haberler çekiyor?
Daha çok siyaset.
Yani pek televizyon izlemiyorum açıkçası öğrenci olduğum için.
Peki ilginizi çeken haberler var mı en azından?
Yani şöyle söyleyeyim, yurt içinden olan haberler var. Böyle kadına şiddet haberleri falan vesaire çok dikkatimi çeker ve çok sinirli bir şekilde izlerim genelde. Buna sinirlenip televizyonu kapatırım falan. Bu şekilde.
Genelde Kanal Türk, TRT1, o iki kanal.
Peki hangi haberler daha çok ilginizi çekiyor?
Gündemde halkın problem olarak gördüğü şeylerin tartışılan programları izlemeyi seviyorum.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Var.
Hangileridir?
Fox TV ve geri kalan bütün ana akım medya kanalları.
Dikkatinizi en çok hangi haberler çekiyor?
Özellikle A Haber'in kanalları çekiyor. Pardon, A Haber'in haberleri çekiyor, özür dilerim.
Nelerine dikkat?
Masalları dikkatimi çekiyor.
Masallardan.
Evet. La Fontaine'den masallar, güzel güzel masallar var. Mesela Türkiye'nin uçtuğuna dair ya da Türkiye'nin çok güzel bir ülke olduğuna dair mesela haberler var. Size dinlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel uykunuzu getirebilir.
Ya genelde hani internetten takip ediyorum işte şu Ankara son dakikada falan filan onlara bakıyorum.
Sonra bir tane fan service
Öyle takip ettiğim bir haber kanalı yok.
İlginizi çeken siyaset, ekonomi daha çok hangisi?
Siyaset tabii ki de yani öyle siyaset.
Haber kanalı olarak ben de internetten takip ediyorum. Ağırlıklı olarak politika ve ekonomi haberlerini takip ediyorum. Sözüm de her şeyin hayırlısı yani. <laughs> Şey diyeyim. İyi günler, sağ olun.
Teşekkürler. Peki gündemden neleri takip ediyoruz?
Valla işte yani ne bileyim herkes ne takip ediyorsa herhalde aşağı yukarı aynı şeylerdir. Ekonomi falan.
Peki ekonomi nasıl?
<laughs> İyi diyemeyeceğim. <laughs> Kötü.
Neden?
Neden? İşte kötü yani. İyi yönetilmiyor ülke.
Evet.
İyi yönetilmiyor. Yani iyi yönetilse niye kötü olsun? Yani tamam dünyada da bir sıkıntı var ama hiç kimseyi bu kadar etkilemiyor.
Evet.
Bizi niye bu kadar etkiliyor ben anlamadım yani. Ukrayna'da bile savaşan ülke değil mi? Rusya'da bile enflasyon bizden düşük yani. Bu çok Şey yani komik. <laughs> Onlar savaşıyor, biz savaşmıyoruz. Biz bir şey de yapmıyoruz. Bize daha yüksek ve her gün daha da yükseliyor.
Peki hayaliniz nedir bunlarla ilgili?
Vallahi benim de pek hayal kalmadı ya. Yani düzelsin diyoruz. Başka ne diyebiliriz ki artık? Yani inşallah düzelir bir şekilde.
Haber kanalları var mıdır?
Haber kanalı yok. İzlemiyorum. Haber kanalı yani internetten takip ediyorum.
Hangileri daha çok ilginizi çekiyor internetteki haberleri?
Tabii ki ekonomi ve siyasetle ilgili olanlar daha çok ilgimi çekiyor.
Peki söylemek istediğiniz başka bir şey yok. Ekonomiyle ilgili anlatabilirsiniz.
Kime oy vermeyeceğinizi biliyorsunuz lütfen. Bu kadar.
Hangi haber kanallarını izliyorsunuz?
Ben CNN'i izliyorum. ATV'yi, Star, Habertürk'ü izliyorum.
Peki ilginizi çeken haberler nelerdir?
Benim ilgimi çeken mesela haberler aynı haberlerin tekrar tekrar ettiği için pek hoşnut olmuyorum. Daha değişik yani mesela basının, mesela gazetecinin basının yani bu ülkede oturuyorsa gidip de hep icra yerlere gidip gezmesi, oranın eksiklerini tespit etmesi. Yani ben tercihim bundan yanadır ama sürekli affedersin bir köpek kuyuya düşmüş, bir kedi şeye tırmanmış, itfaiye kurtarmış. Yani ben bundan hoşnut değilim yani. Ben daha sağlıklı bir haber olmasını beklerim.
Peki izlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Vardır. Mesela örneğin Fox çok izliyorum. A Haber pek izlemiyorum. ATV falan genelde şey ama genelde şeyden takılmıyorum. Televizyona fazla bakmıyorum. İnternet üzerinden bakıyorum. Örneğin Şahin Özkan Instagram hesabı falan. Reklam yapmak gibi olmasın ama hani oralara bakıyorum. Daha çok internet haberciliğine bakıyorum. Televizyon haberciliği biraz daha bana göre satılmış olarak geldiği için. Yani öyle.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Var. NTV, Fox, CNN. Yani bunları seviyorum.
Kanal D Show TV.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Yani izlediğim haber kanalları denk geliyorum arada ama gülüyorum. Özellikle A Haber'e falan çok gülüyorum. Genelde sosyal medyadan takip ediyorum. Belli başlı isimler var zaten. İşte Jahrein olsun, işte Erlik olsun. Yani bunlar doğru dürüst biraz da taraflı yapıyorlar ama doğru dürüst, yalan bir şey yok yani en azından. Kanal yok yani.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Evet. Fox TV.
Peki orada dikkatinizi çeken haberler nelerdir?
Dikkatimi çeken haberler genellikle gündem, siyaset, ekonomi vesaire bu şekilde.
Var. Yani genelde hepsini izliyorum ama televizyon açtığım zaman genelde yani kanal isim vereyim mi? CNN, NTV bu tarz.
Peki ilginizi çeken haberler var mı?
Genelde siyasi içerikli haberler.
De yani dünyadan çeşitli şeyler, güzel haberler. Bu tarz yani.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Var.
Hangileri?
Özellikle TRT Haber izliyorum. TRT Haber, Show TV, ondan sonra Fox TV, Star TV. Bunlar da haberde kullanıyoruz.
İlginiz daha çok hangi haber türü?
İlgimiz genelde siyaset. Siyaset.
Fox, A Haber, ondan sonra Star, Kanal D.
En çok dikkatinizi hangi haberler çekiyor?
Hangi haberler çekiyor? Yani ekonomi haberleri çekiyor. En çok bundan yana şikayetçiyiz zaten halk olarak. Yani doların 19 lira olması, işte euronun 18,5 lira olması ve Türkiye lirasının değer kaybetmesi. 2021'de dolar 320, 358 lira asgari ücret alırken şu anda 200, 324 lira asgari ücret alıyoruz. Aradaki fark ve ekonomik şartlar yani bir sakız olmuş 1 milyon. Hani bundan meclistekilerine ya da yukarıdakilerine seslenmek istiyorum. Hani bu Türkiye ekonomisini ya da dış politikalarını düzeltmelerini istiyorum. Ya tek vatandaş olarak bunları dile getirmeye çalışıyorum.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır? Hangileridir?
Fox izliyorum en çok.
Evet. Neden izliyorsunuz? Ne cazip geliyor size?
Ya daha tarafsız görüyorum. Evet, o yüzden.
Evet. Peki orada sizi cezbeden haberler var mı? Neler daha çok dikkatinizi çekiyor haber konusunda?
Siyasi haberlerini daha çok izliyorum ama şimdi ona girmek istemiyorum tabii ki.
Evet.
YouTube izliyorum. Instagram'dan takip ettiğim kişiler var.
Evet.
Daha çok böyle kendime faydası olacak, kişisel gelişim, kişisel dönüşüm, enerjimi artıracak pozitif şeyler.
Peki haberler bu pozitif şeyleri vermiyor mu bize?
Hayır, vermiyor.
Ne veriyor?
Yani haberler genelde böyle insan enerjisini düşüren, negatif düşüncelere giren, ekonominin alt üst olduğunu söyleyen şeyler oluyor. O yüzden çok fazla takip etmiyorum. Sadece arada böyle gündemle alakalı şeyler olduğunda arkadaşlardan duyuyoruz zaten.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Ne? Hep var.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Fox'u izlerim.
Evet.
Ak TV izlerim. Onlar izlerim.
Konu gelecek olursa şöyle bir etrafıma bakıyorum da ya Türk göremiyorum ki ortada. Şimdi bir bakıyorum hepsi sipsiyah, hepsi bizim üstümüze doğru yürüyor. Yani insanlık görmemişler. Hem bizim ülkemizde bize dış ülke muamelesi gösteriyorlar. Anlatabildim mi ablacığım? Şimdi ekonomiye gelecek olursa ver kardeşim benim telefonunu. Buyur. Millet 14 Pro Max'ten gelir fotoğraf çekilir. Biz bakıyoruz, siz hiç ondan alay çekiyoruz.
Neler izliyorsunuz? Hangi kanalları?
Fox TV.
Orada sizin ilginizi çeken haberler nelerdir özellikle?
Yani özellikle açık açık konuşuyorlar. Yalan yok. Dürüstler.
Başka da yok bir şey diyeceğim yani. Ondan başka bir haber seyretmiyorum.
Evet.
Sormak istediğiniz bir soru var mı?
Peki orada ilginizi özellikle çeken, aa evet bu doğru gerçekten yapılan haberler doğru dedikleriniz neler?
Ya işsizlik, fakirlik, yoksulluk başka ne olabilir ki ablacığım?
Evet.
Ne olabilir başka? Gitgide kötüye gidiyoruz. Benim iki tane dükkanım var, ikisini de kapatıyorum. Neden? Kiralarım ikiye katlandı çünkü. Artık insanların burasına geldi. Ne olacağını da bilmiyoruz.
ATV.
Size ATV'de hangi haberler daha çok ilginizi çekiyor?
İktidar haberleri.
Evet.
Evet, yani zaten Recep Tayyip Erdoğan kanalı. Biz de reisle beraber olduğumuz için her zaman ilgimizi çekiyor.
Vardır.
Hangi kanalları daha çok izliyorsunuz?
Siyasi.
Orada neler dikkatinizi çekiyor haberler konusunda?
Haber konusunda öyle siyaset.
A kanalına bakın, Fox kanalına bakın.
Peki ilginizi çeken haberler nedir daha doğrusu?
Vallahi Fox kanalı çok yalancı. Hangi kanal bu? He. Fox kanalı çok yalancı, hemen azıcıktan öldürüyor. A kanalı da çok yükseğe diyor, gülü gülistanlı.
Evet.
Yani daha kime güvendiğimizi bilmiyoruz.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Var tabii ki de.
Hangileri?
Star, Star TV, Kanal D.
Evet.
Onlar izliyorum. Ha bir de TRT1 en çok. Gönül Dağı'na bakıyorum. Film şey olarak, dizi olaraktan da.
Peki haber konusunda en çok sevdiğiniz, içeriğini beğendiğiniz haber türü nedir?
Yani <laughs> genellikle haberleri hiç sevmiyorum da. Yani Mesut Yerde Star'da ona bakıyorum.
Evet.
Yani komik şeylere bakmayı seviyorum. Güldür Güldür falan Show TV'de. Böyle bir şeylere bakıyorum. Hep acıklı şeyler olduğu için öldürmeli şey vurmalı. O yüzden sevmiyorum açıkçası.
Vallahi ben de Fox'u izliyorum o kadar.
Peki orada neler dikkatinizi çekiyor? Hangi haberler daha çok seviyorsunuz orada?
Ablam ben çoğunlukla nasıl desem böyle bir şey katlediliyor ya, ona çok izliyorum. Özellikle hayvan konulu. Bunlar var sadece ilgimi çeken.
Evet. Siz?
Ben de genelde Fox izliyorum. Orada zaten genelde siyasi şeyler oluyor. Çünkü diğer haber programlarında çok fazla göstermiyorlar.
Hangileridir?
Tele1, Halk
Orada neler dikkatinizi çekiyor daha çok? Hangi haber türleri?
Ekonomi haberleri.
İzlediğiniz haber kanalı var mıdır?
Hepsini izliyorum.
Hangi kanalları daha çok tercih ediyorsunuz?
Mesela Fox'u izliyorum. Efendime söyleyeyim, Star'ı izliyorum. Efendime söyleyeyim başka CNN Türk izliyorum arada haberlerde.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Var.
Neler izliyorsunuz?
Fox TV izliyorum.
Orada size dikkatinizi çeken haberler nelerdir?
Yani genellikle siyasi haberler, ekonomi haberleri.
Evet, siyasi ve ekonomi daha ağırlıklı basıyor.
Tabii kesinlikle bu dönemde.
Hangi kanalları daha çok izliyorsunuz?
He?
Tercihiniz hangisinden?
Ben ATV izliyorum, bir de TRT izliyorum.
Evet. Hangi haberler daha çok dikkatinizi çekiyor?
Ben TRT'nin haberlerini daha çok seviyorum.
TRT haberleri.
Evet.
Ekonomi, siyasi,
Hepsine ufak tefek ilgileniyorum yani.
seviyorsunuz yani izlemeyi hepsini.
Tabii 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 tabii.
En çok ilginizi çeken ama hangisi? Vardır illa, siyaset olabilir, ekonomi olabilir.
Yok yok, ben siyaset değil, belki ekonomik.
İzlediğiniz haber kanalları var mıdır?
Vallahi var.
Hangi?
TRT1,
TRT1.
CNN, başka öyle işte.
Peki hangisi daha çok ilginizi çekiyor? Hangi haber türleri ilginizi çekiyor?
Genelde siyasi haberler, Türkiye'nin gündemiyle ilgili haberler.
Siyasi haber. Evet. Onlar daha çok dikkatinizi çekiyor.
Daha çok, evet, ben yurt dışında olduğum için mecburen kullanmak zorundasınız.
Hangileri?
Fox veya Halk TV.
Fox TV'de dikkatinizi çeken en çok haberler nelerdir?
Ekonomi üzerine.
Ekonomi üzerine daha fazla haber dikkatinizi çekiyor.
Yani siyaset ve ekonomi üzerine genelde.